Bankayla şey aynen.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Aynen öyle.
Bugün sizlerle Minecraft bedava nasıl indirdiğimi söyleyeceğim.
Bakayım eğer gelen kredi kartları varsa eski bankalarda onlara da girebiliyor varsa girerim.
Onun yerine
Ha tamam onlara girerim.
Minecraft
He
yazmayı bilmiyorum.
tamam.
Mod.
Ona bakarım ben geçmişe. Aha.
Dur bir dakika.
Bak
İndir.
direkt o kasayı çalıştırıyorsun.
İndir.
Ha 309'a şey yapıyorsun.
Nerede bu? Bedava indirme.
Ha anladım. Anladım. Tamam şeyi veriyorum. 1600 1638
O zaman indir yazmayacağız.
803 312.
Buluyoruz.
Bak şu yukarıda 2025 bankalar var ya. Onlar ben dönem dönem şey yaptım hepsini.
İşte burada bedava Minecraft. Hemen polislere girip hemen indirin.
Hepsini aldım.
Başka ne var? Bunu da indirin, çok güzel. Güzel gerçekten. Bu da var, bunu da indirebilirsiniz.
<laughs> Ben de diyorum ki annemlere ev alayım buradan. Buraya gelsinler. İstanbul'da hastanesi.
Başka ne var?
<laughs> Ama yapacak bir şey yok.
Bunu da indirebilirsiniz. Arkadaşlar.
Böyle karşılıklı villa alırız.
Bunu da indirebilirsiniz.
3-4 tane. Yerleri aldın mı?
Gerçekten.
Hayır bak ekolde ben sana dedim ya dönem dönem ya.
Şunu da indirebilirsiniz.
Sen dördüncü dönemi aldın sadece.
Güzelmiş.
3 2 1'i alman lazım.
Şunu da indirebilirsiniz.
2 başın
İşte bu Minecraft bedava.
3 2 1'e gerek var mı?
Tamam, Minecraft bedava burada.
Bilmiyorum.
Ben zaten indirmiştim.
Bu dördüncü dönem en son şeyler. Ha tamam.
İki tane bedava var.
Tamam tamam.
İki tane Minecraft bedava.
Tamam tamam.
Girdik Minecraft bedavayı. Hatta bunu girelim. Şu.
Ne yapman lazım? Ne yapıyorsun? Video mu çekiyorsun?
Evet. Evet arkadaşlar. Minecraft bedavaya girdik. Minecraft bedava ikincide de var. Bir tane daha var Minecraft bedava. Hadi başladık. Minecraft bedavayı zaten indirmiştim. Ben zaten indirmiştim arkadaşlar. Hı? Ben zaten indirmiştim.
Hadi. Hadi. Hadi artık. Hadi bekleyelim. Hadi. Hadi artık. Hadi. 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 Heh, oldu. Giydik. Giydik giydik. Arkadaşlar bedavaya giydik, oynuyorum. Gerçekten oynuyorum. Gerçekten. Şunu kazanıp toprak aldım bir tane. Bunun sesini aç hemen. Saçını çok atalım. Kim o? O ne? Tavuk mu? Çok tatlısın var ya. Öldürmezsin ne kadar tatlı. Gel bakalım gel. Sana mama yapacağım. Gel. Al. Ye. Hadi gel. Ye hadi bakalım. Yedi. Yedi. Gerçekten yedi. Aha bak yiyor. Yedi galiba.
Niye böyle karardı hava? Ay biz ne yemek yiyeceğiz Muhammed ya?
Ama bilmem. Aa ucum gitti. Ne yapam? Ne yapsam? Gücüm gitti. Heh, gücüm ulaştı. Ben oradan gidemem. Ne olur gelemem. Heh. Gitti. Gitti. Şunu kazanıp. Uy, çok aşağı yüksek. 2 metre. Yo, kaç metre bu? Bu ne olur? Oy, iki canım gitti valla. Heh. O neydi be? İki canım bir yerden gitti. Al sana da bana. Yedi bakalım. Yedin hadi. Bir tane daha mı? Ye bakalım bir tane daha. Al. Al.
10 tane. Al. 20 tane. Hadi. 20 tane. Du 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 du. Du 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 du. Yapacağız. Bir tane ev yapıyorum. Bu ne ya? Bunlar ne? Aa, et aldım. Lan. O neydi be? Bunu aldım. Tamam, bitti. Al bir tane. Evet arkadaşlar, bay bay.